Merhaba.
Merhaba.
Ne güzel dalga geçtiniz benimle.
Anlamadım.
Karını yemeğe göndermeni diyorum. Biraz kırılmadım desem yalan olur Ali.
Vallahi bakın karım sizinle çok tanışmak istedi. Malum biliyorsunuz evli bir insanım. E karımı da çok seviyorum. O yüzden kıramadım onu.
Aman ne güzel. Karına selamlarımı ilet o zaman. Bir de bundan sonra seninle daha sık görüşeceğimizi söyle.
Bu ne demek şimdi?
Seni doğduğuna bin pişman edeceğim Ali Göreçki.
Hoş geldiniz. Toplantı mı vardı?
Yo. Şirkete girerken Hasan aradı. Yüksel denen o kadın bütün mal varlığını satın almış.
Hmm. Az önce de şirketin önünde çıktı karşıma. Eşine selam söyle dedi. Bir de seninle sık sık görüşeceğimizi de eşine ilet dedi. O zaman anlayamamıştım ama şimdi anladım niye söylediğini.
Lan kadına resmen hırs yaptırtmışsın ha. Şimdi bize rakip olup senden intikam alacak belli yani.
Nereye bizde rakip oluyor ya? Biz yıllardır ne tüccarlarla savaşıyoruz ya. O kadın kim? İşi bilmez bilmem ne. Ben size söyleyeyim. İki ayak almadan kapatacak o şirketi o kadın. Vallahi bak.
Umarım başımıza dert olmaz. Sen ne dikiliyorsun lan burada?
Affedersin, benim bu şirkette bir işim yoktu öyle mi babacığım? Pardon babacığım, affedersin, pardon. Şuna bak. Babam bana çekiyor, kimse de çıt yok. Bundan sonra ben de size acımayacağım anasını satayım, görürsünüz. Aradığım fırsat ayağıma geldi. Eğer o miras bana yar olmuyorsa kimseye yar etmeyeceğim. Hadi bakalım.